Merhaba canlarım, ben Uygar. Bugünkü bölümümüzde önüme çıkan bölümleri oynayacağım. Milletin yaptığı Mario Maker bölümlerini oynayacağız. Ve birlikte evde vakit geçirmeye özen göstereceğiz. Böyle dolanıyordum. Karşıma da The Secret Grave of Dark Town çıktı. Ve bir hayalet ev. Neyin ne olduğunu şimdi bilmiyorum. Umarım zorlu bir seviye değildir. Çok kolay da olmasın, acayip zor da olmasın. He. Burada diyor ki şuradaki şey bulmamız lazımmış. Ha, bize önceden bilgi veriyor bu. Diyor ki bunu bunun üstüne getirirsek bize bu anahtarı verir gibisinden. Sonra şurayı bul diyor. Bir de şunu şuraya indirip o kapıdan geçmemiz lazımmış. Bir de çerçeve gibi yapmış, o güzel olmuş. Ama işte sorun orada. Şimdi ben oraya nasıl ineceğim? Anahtarı da bulmam lazım. Ha, şuradan. Tamam. Oradan geçecek, geçecek falan. Sonra buraya bir yere gelecek. Ama anahtar lazım. Oraya kadar geldi de daha geri dönüşte. Ama bir de şuraları indirirsek. Daha bir de buraların inmesi lazım. O gelecek çünkü. Geliyor mu bilmiyorum. Spin'i kayboldu. Buradaymış. Tamam, o gelsin. Şurada ben yolu açayım ona. Tamam, onu yolu açtık, daha bir şey olmaz. Sonra oradaki anahtarı alacak. Aynen öyle. Şu anahtarımızı oraya koyduk.
Sonra o kapıdan nasıl geçecek demişti. Tamam, onu hallettim. Sonra soru işareti bulmamız lazım. Soru işareti ama nerede? Bir tane pencere resmi gibi bir yer var. Sanırım orası burası da ben burayı nasıl halledeceğim? Şuralarda bir yerde tam pencere resmi falan filan vardı. Acaba şuralarda bir yerde gizli bir yer mi var? Oradan bir yerde gidilmiyor ki. Ne demeye çalışmış bu bize ya? Tam ağacın dibinde altında bir tane buz şeysi var. Bloğu var. Üzerinde bir tane sarmaş çıkmış. Tam orası. Orayı zaten kırıp böyle şey yapmamız lazım da. Tamam, oraya kadar anladım zaten. Şimdi bir tane bizim buz bloğu bulmamız lazım. Ha, tam burada bir yerde. Yani teknik olarak o zaman bizim aşağıdan gidip orayı bulmamız lazım. Çünkü bize orada göstermişti yerini. Tamam, orayı da buldum. Tam şurası. Onu hemen hızlıca oradan alıp oraya şey yapmamız gerekiyordu demek. Gir çık bir daha olur mu ona bir bakayım. Yoksa start over yapmam gerekecek. Maalesef start over yapıyorum. O kadar yaptım. Şuradaki o bombayı aldım, patlattım. Kapının önü açıldı. Bir de şuradaki şeyi alayım. Anahtarı. Çok güzel. Böyle şeyleri seviyorum ama ne çok zor olacak ne çok kolay olacak. Allah cezanı vermesin seni ya. Of. O kapıdan geçtikten sonra bizi direkt buraya bir yere atıyor. Ve zaten bizi buraya aldık.
Evet, daha artık giremeyiz oraya. Şurayı açtık zaten. Ondan sonra bize bir şey demiş mi? Anahtar işini hallettim. Bomba işini buldum. Tam sonra kapıya da girdim. Ama altına geçip oradan vur gibi bir şey mi diyor? Yoksa oradan başka bir yere gitmemiz lazım bizim. Olabilir. Kırdık. Kırdık. Başka kırabileceğimiz yerler var mı diye bakıyorum. Şuralar zaten bir şey olmuyor. Aha. Tamam, oradaki yolumuz açıldı. Sonracığıma. Şuradaki yerleri de kırayım. Ateş çiçeği. Bomba aktifleştirmek için. Tam bu da kabulüm. Sonra şurayı güm. Orası da tamam ama ondan sonra ne yapacağız işte, sıkıntı orada. Sanırım hayaletleri öldüreceğiz. Onun içinde şey olması lazım, anahtar. Aynen öyle. Ondan sonra şuradan tekrar en başa. Ya küçülecek miyim illa? Ya hadi küçüleyim bari, tamam ya. Üf. Ondan sonra şuradaki şeye gidiyoruz.
Bakalım bundan sonra bizi daha ne zorluklar bekliyor, onu da görelim. Gene birileri ölmüş burada. Allah rahmet eylesin. Şuradan git diyor da. Oradan nasıl gideceğiz? Tamam, orası açıldı. Şuradaki mantara dikkatli bir şekilde. Bunları öyle koyduysa mutlaka buradan bir yerden gitmemiz lazım. Şuradan. Oradan nereye gideceğiz ki biz? He, şurada bir yerde şey olacak gene, o öteki mantık. Bir önceki bölüm mantığı gibi. Tamam. Şimdi o tam yukarıdayken koşacağız. Aynen bu. Hop, tamam. Buradan da giremiyoruz. Oradan ben nasıl çıkacağım ki şimdi? Kontrol noktamızı da aldım. Şuralarda bir yerde gizli bir yer yok sanırım. Oradan da gidilmiyor. Oradan mı atlayacağız? Ne yapacağız? Ben anlamadım ki. Tamam, bombanın yerini buldum. Yapmamız gereken şeyi hemen size burada gösteriyorum. Buraya geldik. Sonra şuradan şöyle, o zaten patlayacak orada. Güm. Tamam. Oralık bir işimiz yok. Sonra buradan aşağıya indim, çıktım. Tabii bizi yukarı atacak olan bloklar var. Oraları da hemen attık. Sonra bu tam neyse. Ondan sonra tam şurada bir tane blok var. Görünmez blok. Tamam, orayı kırdık. Buraya işimiz yok muydu bizim?
Demek ki onu başka bir yer için kullanacağız ama neresi? Hemen ona da bir bakayım. He, orası için tamam. Baktım gördüm bu iş olmuyor. Şimdi ben buraya kadar geldiydim. He, oradan şey mi çıkacak? Tamam. Pardon. Tamam. Normalde doğru yapmışım da. Normalde doğru yapmışım da sabırsız davranıp bekleyememişim. Tamam, güm gitti orası. Ondan sonra ayakkabılı bir gumba. Hop. Buradan sonra şuraya gitmemiz lazım. Bir tane güm. Tamam, orası da gitti. Onu elimize alabiliyor muyuz? Olmuyor. Sakın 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 sakın. Tamam. Sonra buradan güm. Tamam. Ha, bir dakika, tamam. Şuradaki şey. Bu anahtar nerede idi? Hemen bir bakalım. Haritayı adam haritayı şey nereye gizlemiş? O yukarı doğru. Anahtar nereye gizlemiş olabilir bu vatandaş? He, o şey bittikten sonra demek buradaymış. Tamam. Sonra. Oho, geçtim. Sonra başka bir puzzle haritası daha. O orada ısındı. Ondan sonra güm. Sonra cığıma yukarıdan gittiği bir tane ibare var. Oradan git diye. Oradan da gidemiyorum. Bakalım nereler var. Burada bir sürü şey var. Yıldız mı var acaba orada?
Birazcık bekleyelim. Pov varmış. Onun için de yıldız gerekiyor. Burada Kame'yi buluyoruz. Tam şurada bizi denk getirsin diye biraz daha yukarı. O aşağı iniyor zaten. Sonra biraz daha tam şuradaki tam bizi nişan alsın. Sonra güm, tamam. Ondan sonra o buradan gireceğiz sanırım. Buradan sonra da bize o daha zorlu öldük. Bayağı uğraştırıcıymış. Evet canlarım, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.